Bacaklarını yorma. Fronttan dikkat et. Front geliyor bak. Hep front geliyor. Dikkat et. Güzel. Aferin Osman. Güzel puan açtın. Hep front geliyor Osman. Ona dikkat et. İlk hamleye dikkat et. Ve boks geliyor arkasından. Front gelecek. Evet. Boks ve front. Aferin. Osman 45. Osman sabit kalma. Hemen kenara. Bravo Osman. Güzel blok. Geldi. Aferin Osman. Hemen atak. Osman güzel puan farkı. Evet. Hemen low kick. Osman. Osman low kick. Osman daha basit. Osman daha basit. Osman aynen. Aferin sana. Daha basit. Osman aferin oğlum. Aferin oğlum. Durma. Devam et. Front'u unutma. Front'u unutma. Low kick. Osman mükemmel puan farkı. Blokla. İç low kick unutma. Hemen boks. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Gayet Osman devam et. Side kick. Side kick. Aferin Osman. Çok güzel puan farkı. Çok. Biraz defansif kal. Biraz defansif kal. 10 saniye kaldı Osman. Osman geri çık. Biraz dinlendir. 5 saniye.
Çok iyi.
Çok güzel. Şey, yapman gerekeni biliyorsun. Gayet güzel. Gayet güzel. Herhangi bir su istiyor musun?
Bir yudum alabilirim.
Gayet güzel. Çok güzel atak yapıyorsun. Front kicklerine dikkat etmen lazım sadece.
Aynen,
Çok üstüne bir anda front kick de geliyor. Ve yemeye devam ettiği zaman yedir lütfen. Neden bekliyorsun? Puan alıyorsak alalım, tuş yap ya. Tuş yap yani. Sıkıntı yok. Çok yorma kendini. 3 round var bak.
Evet.
Bekliyor olabilir.
Evet.
Yani biraz daha sakin kalıyor. 3, ikinci, üçüncü.
Puan farkını açsam
Açtın iyi oldu. Dinlen, dinlene dinlene. Çok acele etme.
Tamam hocam.
Gayet güzel. Sen daha tekniksin.
Geldi mi sakin?
Hemen direkt. Hemen direkt. Geldi mi side kick? Göster sahaya.
Çok iyi.
Aferin oğlum.
Aynen böyle devam et, çok iyi.
Abi karşıya 2 puan bastı biri ya. Vurmadan.
Devam devam.
Evet.
Devam.
Osman kafaya.
Bak gardı hep aşağıda.
Biraz yüksekten Osman. Aferin oğlum. 45, 45 Osman.
Kapanma,
Osman. Çok sabit kalıyorsun bak. Evet. Kapandı mı devam et üstüne.
Devam et. Gir gir gir.
Güzel blok. Sağdan blok almaya devam et. Evet.
Kapanma, durma.
Hiçbir şey yok. Aferin aferin. Hiç puan yok. Güzel. İyi kapan. Kapandı mı iyi kapan. Puan yok.
Evet. 45'e kaç puan verme. Evet, evet. Evet, hemen aparkat eğiliyor. Aferin oğlum. Hızlı cevap. Oğlum. Neden geç kalıyorsun? Neden geç kalıyorsun? Adam savruluyor. Niye saldırmıyorsun oğlum? Osman bak sabit kalma. Atakta 45'e kaç. Ha evet evet, kafayı sabit tutma. Aferin oğlum, işte bu kadar. Aferin Osman. Oo, çok iyi çok iyi. Aynısı süper. Evet. Evet süpersin Osman. Gardını yukarıda tut. Bak burnun açıkta. Osman yüzün açıkta.
Devam et, devam et.
Kafanı sabit tutma. Osman kafanı sabit tutma. Evet gel. Bana bak. Burnunu biliyorsun değil mi? Kafan çok sabit. Aç ağzını. Kafan çok sabit kalıyor bak. Anladın mı? Kafaya dikkat et. Bir yediğin yumruk bizi bitirebilir. Anladın mı? Lütfen. Güzel. Güzel puan farkı. Böyle devam et. Ya bak kafanı sabit tut. Böyle dövüşüyorsun. Abi kafanı oynat. Light dövüş. Elleri indir. Ama sabit kalma yani. Side kick. Sağ ayağını kaldır. Çok çalıştık Osman bak. Bunu dene. Evet. Güzel. Osman hadi geliyor tuş. Hemen boks arkasından. Kafayı sabit tutma. Aferin oğlum benim be. Evet 45'e kaç. Sabit kalma. Hiçbir şey yok. Hiç puan yok. Hiç puan yok. Gayet güzel. Evet Osman. Kafayı sabit tutma. Aferin. Dene. Dene. Evet. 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 Bu kadar. Süper. Süper. Bir dakika kaldı Osman. Çok savunma yapma. Osman ataklarına devam et. Çok savunmaya kalma. Evet. Kafayı sabit tutma. Aynen güzel. Sağ ayağını al. Aferin. Sağ ayağını al. Çok güzel oğlum. Sağ ayağını al. Evet. Hemen boks. Hemen boks. Evet. Kafa sabit tutma. Aferin oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Ay güzel. Bir daha. Aferin. Aferin. Güzel. Güzel. Bravo. 2 3 puan kaldı knockout için. Evet. Osman devam et. Osman birer puan kaldı. Tuş için birer puan kaldı Osman. Boks. Boks bitti. Osman.
Abi kafaya. Git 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 git.
Geç. Aferin sana, işte bu. Çalışmanın karşılığı.